Gidiyoruz. Merhaba. Merhaba. Şöyle bir difüzör aldık. Ben buna şimdi saf konsantrasyondan dökeceğim ve açacağım. Şöyle.
The direction we were moving was clear now.
Neyse ben şimdi e, toplantıya gireceğim. Bir sunumum var orada. Sonrasında bir rapor bitirmem lazım. Bugünün en must işlerinden bir içerik planı revizesi var. Ve bugün tüm içerikleri çıkıp reklamlayacağım derken bayağı işimiz var. Hadi başlayalım. Ay, şimdi öğle arasındayız ve yarın kampa gideceğiz. Kamp malzemelerini almaya gidiyorum. Şöyle yiyecek, içecek, abur cubur gibi şeylere. Çok yağmur var ama olsun, şemsiyeyle çıkarım. Let's go. İşlem başarıyla tamamlandı. Sırılsıklam oldum ama değdi. Günaydın, pazartesi günündeyiz şu an. Öğle aramdayım ve bir kuaföre gidip geleceğim hızlıca. Sonra da gün devam edecek. Hadi görüşürüz. Evet, şimdi Pelinlerle buluşmaya gidiyorum. Mesai sonrası sahilde buluşacağız. Burası çok sessiz, sonra konuşalım. Bye.
Direction we were moving was clear now. Without wanting it, without even knowing it, we were becoming a gang, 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 gang.
Evet.
Bence bir daha çeker misin?
<laughs> Muhteşem ikili. O ne? Beri hibiskus mu içti?
Beri ve şey ayran.
Senin de vazgeçilmezin beri.
Ama ayran olsaydı belki hayat kalitem daha reklam.
<laughs> Evet.
Ürün yerleştirme, ürün yerleştirme bulunuyor.
Ya bu bir vlog mu?
YouTuber geldi.
Hı hı. Selam. <laughs> Bugün salı ve şu an öğle tatilindeyiz. Ben bisiklet sürmeye gidiyorum. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> sahile geldim. Şimdi geri dönüyorum eve.
Some boys began to drink beer and whiskey. A few began to smoke marijuana.
It made us blood brothers. Gave us a
Günaydın pazartesi. Bugün sokağa çıkma yasağı bitti. Ah sonunda. Gerçi çıkacak zamanım var mı? O da bir tartışma ama. Neyse, e, şimdi tabii çalışmaya başlıyoruz. Öğle tatilinde dışarı çıkacağım. Pelin'le buluşacağım inşallah. Bir aksilik olmazsa. Onu şu an dört yazı bekliyorum.
blood brothers. Gave us a name, a name, a name, a name, a name.
Şimdi çıktım. Pelin'lerle buluşmaya gidiyorum.
Güneş gözlüğü takabilir miyim?
Takabiliriz.
Ünlü mü olacağım ben?
Pelin.
Smell of steamed asphalt, scent of
Selam.
Merhaba.
Novocaine, nature's brew of all kinds of things.
Ay, hava çok güzel ya. Harika ötesi. Niye maskeyle duruyorsun Yağmurcuğum?
The mountain sun, hill, sky, color schemes
Yeni normal.
<laughs> Yeni normal artık.
makes you forget about all types of things. You remind me of the Arizona Thunder.
Günaydın <laughs> mutfağımdan. Ay değişik bir açı oldu. Neyse. Bugün salı günü. Ee, ben çoktan kalktım. Ee, üstümü başımı giyinip şu tipe bir çeki düzen verdim. Mia'yı çıkardım. Ve şimdi bir kahve yapıp işlerin başına oturma zamanı. Hmm, İş sonrasında da büyük ihtimal Bilge ile buluşacağım ama umarım yani çok fazla yağmur yağmazsa ve işlerim biterse e, <laughs> buluşabileceğim. O yüzden let's go.
Satisfy the times that make you wonder about the bigger picture in your life. The simple times in the Arizona Thunder, the Arizona Thunder tonight.
Bugün çarşamba. <laughs> Nedense hep günleri unutuyorum. E, mesainin sonuna doğru geliyoruz. Ben şimdiden üstümü giyindim. Biter bitmez bisikletle çıkacağım. Bitti mama. Gidiyoruz.
Endless roads to the horizon, past the oasis, it's all behind ya. Mirage of agua, the stars above ya, the creature's days to nocturnal days. Makes you forget about all types of things. You remind me of the
Siparişimi aldım. Şimdi sahile doğru gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Güzel olacak.
Arizona thunder. Satisfy the times that make you wonder
Şimdi sahile geldim ve bir bankta oturdum. Çok kalabalıkmış.
about the bigger picture in your life, the simple times in the Arizona thunder, the Arizona thunder tonight.
Selam, bugün cuma ve ben ajansa gidiyorum. Bugün azıcık ajansa çalışacağım. Biraz işim var orada. Sonra da bu haftayı artık kapatacağız umarım.
That was dang. In the middle of that, we're almost there, guess me. My favorite type of N C is latency. Hazy. You remind me of the Arizona thunder. Satisfy the times that make you wonder about.
Yine bir dışarı günü ve dışarıda çalışma günü. Bu arada bugün resmen kış yaşanıyor ve şişme mont giydim yani. Daha iki gün önce <laughs> kısa kolluyla dışarıdaydım. Gerçekten acayip bir mevsimlere döndük. Şimdi alışveriş merkezine gidiyorum bu arada. Özetlemek gerekirse. Orada anneme bir hediye alacağım. Ee, azıcık dolaşırım, belki kahve alırım. Sonrasında da Starbucks'ta oturup çalışmayı düşünüyorum veya herhangi bulabileceğim bir kafede. Çünkü ev o kadar karanlık ve iç karartıcı ki. Gerçekten böyle yanımda çalışan <laughs> insanları görmek istiyorum ki ben de motive olayım. Bugün motivasyonum çok düşük. Ama bu bekleyen iş olmadığı anlamına gelmiyor.
Bigger picture in your life, the simple times in the Arizona thunder.
It was late at night. You tossed and turned as thoughts began.
Çok güzel gözüküyor orası. Evet, Selinsu'yla dışarı çalışmaya geldik ama biraz sesli olduğu için sesim geliyor mu emin değilim şu anda kameraya. Gördüğünüz gibi.
Play. How can this be life? Every day I Or just waste away. Saving
Evet, şimdi kafeden kalktık Pelin'le. Açız. Ne yapacağız bilmiyoruz. Eve de gidebiliriz. Bakacağız artık duruma göre. Ama hava güzelleşmeye başladı yani. Son üç günden beri gerçekten iğrenç bir hava vardı ama bugün fena değil. Elif'cim.
Yoldaki bütün köpekleri eve götürmek istiyorum.
<laughs> Neyse gidip Mia'yı sevelim o zaman. O da zaten sevgiye aç olduğu için. Bye.
up the time to spend it all on mindless entertainment as if we'd find
Selam. Yeni bir günden merhaba. Bugün uzun zaman sonra ilk defa elbise giydim. Gördüğünüz gibi <laughs> kendimi çok garip hissediyorum çünkü günlerdir resmen kış geri dönmüştüm. Şimdi Kadıköy'e gidiyorum. Bir kafede çalışacağım çünkü çok sıkıldım.
some sort of reason behind this need to survive. We could be right, or we could be wrong together. When daffodil skies, they bloom in the darkest weather. Make up a lie. Tell yourself you're fine, like your mother and father did before. Eat yourself alive. You open up, but the words are all tongue.
Merhaba, yeni bir video. Hoş geldiniz. Muhtemelen bu kız ne yapıyor diyeceksiniz. Bugün kendimle baş başa bir gün geçireceğim. Cumartesi günü Kenan çalışıyor. O yüzden <laughs> bugün baş başayız. Ee, bisikletle sahile gidip orada piknik yapıp kitap okumayı, kahve içmeyi ve meyve yemeyi planlıyorum. Ardından da kızlarla buluşacağız zaten. Görürsünüz. <laughs> Bye.
Pulling back the blinds. Is this the world you pictured here before? Struggling to find some sort of reason behind this need to survive.
Gidiyoruz. Bu arada soğuk kahve yapacağım ve evde süt yok. O yüzden biraz mutsuzum. Çünkü ben az da olsa sütlü içmeyi seviyorum kahveyi. Ee, o yüzden daha hafif olması için filtre yaptım. Şimdi buz koyacağım ona ve termosa koyacağım.
Oh, we could be
Bulutlar resmen Photoshop gibi gözüküyor. Neyse, hadi gidelim. Umarım hava çok fazla güneşli olmaz diye düşünüyorum. Bu arada benim bisikletime bakım yapıldı ve frenleri alıştığımdan çok daha değişik. O yüzden birazcık alışmam lazım bisiklete. Şu anda çok sert. Evet, sonunda sahile geldim böyle. Gölgemsi bir nokta buldum ve burada biraz kitap okuyacağım ve kahvemi içeceğim. Evet, şimdi de Gakkoş Usta'dan <laughs> bir çiğ köfte aldım öğle yemeği molasında. Yoğurtçu Parkı'na geldim bu sefer. Evet, şu an sabah gördüğünüz Bengi'den başka bir Bengi var. Ee, geldim ben eve, çok yorulmuştum. Duş alıp uyuyakalmışım. Şimdi de hazırlandım ve kızlarla buluşacağız. O yüzden Kadıköy'e gidiyorum. Let's go! Gidiyoruz.
Walking on a dream, how can I explain?
Hiçbir şey görmüyorum ama konuşuyorum. Bir yağmur yağmıştı ama hava çok güzelleşmiş yine. Ay, hadi gidelim.
Talking to myself, will I see again? We are always running for the thrill of it, thrill of it. Always pushing up the hill, searching for the thrill of it. On and on and on we are calling out, out again. Never looking down, I'm just in awe of what's in front of me. Is it real now? I want two people become one. I can feel it. I want two people become one. Thought I'd never see the love you found in me.
Ben onu yıkamadım. Sen yıkamadın.
Now it's changing all the time.
Gerçekten mi ya?
Living in a rhythm where the minutes working overtime. We are always running for the thrill of it, Thrill of it, always pushing up the hill, searching for the thrill of it. On and on and on we are, calling out, out again, never looking down, I'm just
Photobomb yapıyorum şu anda. Moda sokakları her daim çok güzel.
Tomorrow what's in front of me. Is it real now? I want to people to come on.